Merhaba arkadaşlar, bugün illüzyon çekeceğiz. Yanımda bir arkadaşım var. İlk öncelikle buraya bir tane sayı yazacağız. Ay, sayı diyorum. Nasıl yazalım? Siz tutar mısınız? Ben yazamam çünkü öyle. Sadece oraya gösterin. Ne yazalım? Şuradan 3 tane 3 tane çiz, yok, bu başka olsun. Ne olsun? Şöyle iki çizgi çekelim. Buradan bunu çekelim. Bunu çekelim. Bu olsun mu? Olsun değil mi? Tamam, olsun. Bunu koyalım şimdi buraya. Bunu koyduk buraya. F oldu galiba o, değil mi? Tamam, verin. Şimdi yumurtanızı alın. Ben burada alamıyorum kameradan hiçbir şeyi.
Aldım.
Alın, kırmaya çalışın.
Sıkıyorum şu an.
Sıkın. Kırmaya çalışın.
Kırılmıyor.
Tamam, bırakın.
Sağlam yani yumurta.
Evet arkadaşlar, şimdi aynı yumurtayla ben de yiyeceğim. Aa, kırıldı. Kırıldı işte, kırabildim, siz kıramadınız. Aa, içinde bir şey var. Tutar mısınız bir? İçinde bir not var. Aa, bir not var. Islanmış ama. Nasıl açacağız biz bunu? Açamadım. Videoyu durdurun. Yoksa ben açamam. Ha, arkadaşlar sonunda açtık. Bakın arkadaşlar. Elimden düştü sandım. Bakın aynısı. O yazının aynısı. O yazının aynısı bakın. Her şeyi aynı, sadece ıslanmış. Bu videonun illüzyonun sırrını öğrenmek istiyorsanız video kaç like gelsin?
100.
100 çok. 5 like gelsin. 5 like gelirse bunun sırrını açıklayacağım. Bay bay.